Merhabalar canlarım. Ozg'c Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir, daha güzelsinizdir. Ben de iyiyim <laughs> canlarım. İşte iyi olmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Çünkü epeydir eril dişil açılımı yapmamıştık. Bir takipçimden de çok fazla istek geldi ve bununla alakalı bir eril dişil açılımı yapacağız arkadaşlar. Dişillerimiz kırmızı olacak. Tabii ki erillerimiz gold deste olacak. Hiç zaman kaybetmeden başlıyorum. Aklında kalbinde olan erile, dişile odaklanıyorsun. Her zaman söylüyorum. Yani bu ayrıldığın olur, barıştığın olur, yeni konuştuğun olur, flörtün olur. Şunu bir düzelteyim. Platonik de olur mesela, yasak aşk platonik, ama platonikte en azından bir göz teması olsun diyorum hep. Evet canlarım, yani kişiyle birbirinizden haberdar olun, o anlamda söylüyorum. Şimdi öncelikle tabii ki öncelik kadınlarımıza verilmeli. Erilden ziyade dişil enerjiye verilmeli ama konuşma sırası olunca ben tabii ki de erillere vermek istiyorum. Biz birazcık daha bir bekleyişe geçelim <laughs> bakalım. Eril efendiler neler söyleyecekler derken bir tane kart attı bile. Öncelikle düşüncelerinden bahsetmek istiyorum erillerin. Arkadaşlar erillerde bir küskünlük var ya. Yani eril enerjide genel olarak bir küskünlük var. Genel olarak bir içe çekilme var. Genel olarak böyle bir karamsarlık var. Sanki hani bir şeyleri inşa etmiş ya da inşa etme süresinde ve o süreçte böyle bir şeylerden tatminsiz bu eril enerjiler ve biraz küskün enerjide, karamsar enerjide. Eğer aranızda bir problem varsa, eğer aranızda bir kopuş varsa arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Yani evet, belki kendi hayatıyla, belki önceki tecrübeleriyle alakalı bunu söylüyor. Belki sizin hikayenizle ilgili bunu söylüyor. Yani diyor ki evet, bir şeyler belki koptu ya da kopacak ama aynı şeyler tekrar yaşanır mı? Yani ikinizle aranızda olan, buradaki dişille erilin arasında olan hikayedeki sorunlar tekrarlanacak mı gibi bir senaryo var. Ya da bu erilin daha önce dişillerle yaşadığı sorunlar var. O sorunlarla alakalı aslında biraz karamsarlığı var. Devam ediyorum erilin düşüncelerine. 4 tane kart seçeceğim derken 2 tane kart daha attı bana arkadaşlar. Ve 2 tane kart atınca bakıyorum biliyorsunuz. 2'den fazlasını atınca bakmıyorum. Eriller konuşmak istiyor. Vallahi bırakalım konuşsunlar. Bu arada 0303'ü gördüm. Ne demek hemen Sonrasında videonun altına yazacağım. Bakın bu meleklerin sayısı, meleklerin işaretleri çok önemlidir. Yeter ki evrenden siz bir şey isteyin. Şöyle söyleyeceğim. Bir kısmı özgürlüğüne düşkün olabilir. Bir kısmı özgürlüğünü kazanmak istiyor olabilir. Bir kısmı daha hani özgürken kendisini ferah hissediyor olabilir. Ama bir kısmı da bir şeylere yeniden başlamak istiyor sizinle alakalı. Aranızda havada kalan durumlar var arkadaşlar. Diyor ki eril, buradaki dişile bizim aramızda bazı şeyler havada diyor ya da havada kaldı. Ben bu sebeple artık delirmiş durumda aslında. Biraz umursamaz gibi gözüküyor. Biraz böyle eril enerjinin sergilediği tavır belki de biraz umursamamak hayata karşı. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir süreç içerisinde devam ediyorum. Eriller dişillerle alakalı neler düşünüyorlar dediğimde arkadaşlar sık sık buradaki eril, buradaki dişli düşünüyor. Bunu söyleyeyim size, söyleyebilirim. Hayaller kuruyor. Fakat bu hayalleri kurarken böyle karamsar dedik ya zaten başta. Karamsar enerjiyle kuruyor. Ayol yani ayol ne ya? <laughs> Ayol. Dişiliz tabii ki, ayol diyeceğiz. Yani şunu soruyorum erillere. Burada tabii ki hepimizin içinde bir eril enerji, bir dişil enerji var arkadaşlar. Ama ben bir kadınsam dişil enerjimi çalıştırmalıyım daha çok. Sen bir erkeksen eril enerjini çalıştırmalısın. Bu arada bakımlarda da bunlarla alakalı konuşmalar sık sık yapıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Yani burada diyor ki karamsarlık ne? Sen bir erkeksin yani. Anlatabiliyor muyum? Burada da aslında son zamanlarda konuşulan çok şey var. Erkeklerin Mars'ıyla alakalı. Erillerin doğum haritalarında eğer Marslar düşük bir burçtaysa arkadaşlar o erkekten çok da bir şey beklememek gerekiyor. Buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sevdiğiniz, hoşlandığınız kişilerin Mars'ına dikkat etmenize yarar var. Çünkü basireti bağlı diyorum bazı eriller mesela. Ya da ne diyorum ben size? İşte bir şeyleri yapamıyor, konuşuyor ama aktivite yok. Yani bunun tamamen yani tamamen demesek de çok fazla etkisi var Mars'ının da. Bunu söylüyorum. Tabii ki kadınların nasıl Venüs'ü ise erkeklerin de Mars'ı diyeceğiz ama bu böyle bir durum değil yani. Eyleme geçişimiz enerji verdiğimiz durumdur. Yani bizde de Mars böyledir aslında. Bunu söylemek istiyorum. Evet, sadede gelecek olursak ne diyorsunuz diye bana oradan seslenenler var. Şunu söylüyorum. Kafası karışık. Yani kafasında bir kısmının başka bir dişil daha olabilir. Yani geçmişinde olur, kafasını karıştıran bir dişil olabilir. Ya da şu çok daha baskın geliyor bana. Ne kadar yol yürüyebilirim bu dişille? Hani beni bu dişil mutlu eder mi gibi süreçler var. Zaten 4 taneyi tamamlamışım arkadaşlar. O yüzden kırmızı desteme geçiyorum. Birazcık da dişiller konuşsun. Bakalım dişiller de eriller gibi böyle can atıyorlar mı dedim. Yemin ediyorum şu kartın düşüşünü gördünüz. Gördünüz, hemen alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Anam alamıyorum. Ay, niye alamıyorum? Çünkü alamıyorum. <laughs> Aldım. Oo, bak şimdi. Niye bunlar birbirlerine konuşmaya can atıyorlar? Çünkü bunlar konuşamadılar arkadaşlar. Bunlar ne bir araya gelebildiler? Bu erillerle dişillerin en büyük problemi iletişimsizlik. Bakın bunu da buradan yine duyuruyorum. Çağımızın, zaten günümüzün erilleri, yani erkekleri gerçekten dişil enerjide. Bak beni buradan izliyorsan eril ve gerçekten dişil enerjideysen seni gebertirim. Ama bunu da bu kadar açık söylüyorum. Yani hayır, sen dişil enerjide olamazsın. Sen erkeksin ya. Erkek ne demektir? Tuttuğunu koparıp alır. Ay karamsarlık, küskünlük. Hayır, hayır, hayır. Yani bunu söylemek istiyorum. Neyse dişillere geçiyoruz. Dişiller de diyor ki bana, bak tam da bunu söylüyor. Sen diyor oturuyorsun öyle diyor. Tamam, çalışkansın diyor erile. Güçlüsün. Tuttuğunu koparacak bir karakterdesin. Ama bana gözünün ucuyla bakıyorsun. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Bakın burada İmparator kartında da dikkatlice bakarsanız aslında Mars sembolü var. Diğer kartta daha çok bellidir ama bunu söyleyeceğim. Yani hani şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu diyor ki birazcık diyor artık konumunun adamı ol. Biraz hani derler ya, kalıbının adamı ol. Yani bunu dişiller, bilemiyorum ya kızarak söylüyor, biraz öfke enerjisi aldım dişillerden. Belki haklılar, belki haksızlar ve kesin haklılardır <laughs> arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Burada bir öfke enerjisi de barındırıyor. Vallahi dişilleri tuttuğum için değil, yani dişil olduğum için değil. O enerjiyi hissediyorum. Şu anda kalp çakram inanılmaz ağrıyor. Yani dişillerin gerçekten sancısı var. Bak ağlayacağım şimdi. Bak vallahi ağlayacağım. Yani şuramda bir acı var arkadaşlar. Bir hüzün var ve kalbim sıkışıyor ya. <sighs> Sevmiyorum. Bu enerjiyi sevmiyorum. O yüzden tüm dişillerden şunu istiyorum. Bu video sırasında yapabilirsiniz. Şuradaki şuraya lütfen 21 kere vurun ve ister besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek vurun. 21 kere şuraya bir vurun da şurası arkadaşlar biraz kalp çakramızı çalıştıralım. Yani burada bir blokaj olmuş. Burada bir kırgınlık var bana kalırsa. Çok fazla kırgınlık var ve bu kırgınlık Blokajdan ziyade gerçekten enerjisel olarak burada bir ağrı hissediyorum. Bana kalp krizi geçirtmeyin bak. Bunu böyle söyleyebilirim yani. Diyor ki en büyük sıkıntısı sen diyor, işini gücünü eline almışsın, daha ne bekliyorsun diyor. Yani sen baksan kelli felli yakışıklı işinde gücünde bir adamsın. Neden bana böyle enerjini vermiyorsun? Niye göz ucuyla bakıyorsun diyor. Bakalım başka neler düşünüyormuş Eril, özür dilerim dişil. Dişilin düşüncelerine devam edecek olursam. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Bilinçli olarak bir kısmı kendisini geri çekmiş olabilir. Sizi engellemiş olabilir. Çünkü şu an ne hissettim biliyor musun? Madem sen bana o şekilde yaklaşmıyorsun, madem sen bana enerjini açmıyorsun, ben de kendimi sana kapatıyorum. Düşüncemi, duygularımı ve eylemlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Çoğu dişilin sizden uzaklaştığına şahit olabilirsiniz. Çoğu dişilin sizi engellediğine şahit olabilirsiniz. Ya da bir sessizliğe büründüğüne şahit olabilirsiniz. Çünkü çok fazla kırgınlık var arkadaşlar. Bu bir taktik değil. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Tamam, psikologlarımız olsun sağ olsunlar, benim gibi kendince ilişki danışmanlığı yapmaya çalışan tarot okuyucularımız ya da ilişki danışmanlığı ile alakalı eğitim alsak bile ilişki danışmanlığı yaptığımız süreçte şunu söyleyebilirim. Doğruları söylüyoruz ama bu kişiden kişiye değişebiliyor. Yani işte diyoruz ki mesela işte şöyle taktik yapıyordur, böyle taktik yapıyordur. Bu sefer erkekler ne anlıyor biliyor musunuz? Aa, ben bunu çok gördüm çünkü arkadaşlar. Bunu ben danışmanlıklarımda çok gördüm. Taktik mi yapıyor acaba? Hani atıyorum kız naz mı yapıyor acaba? Hayır. Artık dişillerimiz de biraz maalesef erilleşti. Ama geri çekilmek konusunda demiyorum. Öfke konusunda diyorum. Yani o da neden? Arkadaşlar bir kadının gözleri niye parlar? Bakın gözlerim parlıyor mu? <laughs> Bilmiyorum. Yorumlara lütfen yazın. Bir kadının gözleri niye parlar arkadaşlar? Sevilince parlar. Bir kadın gerçekten bir eril tarafından ciddi olarak güzel bir sevgiyle sahiplenip seviliyorsa o kadının gözü parlar yani. Bu konulara nereden geldik arkadaşlar? <laughs> Getirin rakıyı şimdi şurada karşılıklı sizinle. Canlı yayın da yapamadık ya, yanarım yanarım ona yanarım yani. Ay bak bak iki tane kart attı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar gerçekten inanılmaz derecede karşılıklı olarak dolmuşlar. Lütfen eriller ve dişiller yan yana gelip çözsünler arkadaşlar. İnanın içinize atmayın. Bu bensem de bazen içime atıyorum tabii ki ama atmamak gerekiyor. Canlarım diyor ki Ben seninle ciddi düşünüyorum diyor. Dişil. Evet, ben seninle ciddi düşünüyorum. Tamam, eğlenceyi çok seviyorum seninle diyor. Eğlenmeyi de çok seviyorum. Sen beni çok eğlendiriyorsun, çok güldürüyorsun, çok keyifli vakit geçiriyorum seninle diyor. Ama ben biraz ciddiyet de istiyorum diyor. Yani ciddiyetten kastı arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Hemen ha gel beni al evlen modu değil. Evet, aranızda cinsellik olabilir. Gezmek, tozmak vesaire bilmiyorum ne kadar var. Ama kısıtlı görüşülüyordur, kısıtlı konuşuluyordur. Bunlar yetmiyor dişile. Dişil diyor ki benim kendimi içimdeki ışığı ortaya çıkarabilmem için senin de bana bir duygu ekmen gerekiyor. Sadece eğlen, eğlen, eğlen bir yere kadar biraz daha ciddiyet ekmen gerekiyor diyor. Bakın benim tamamen hissettiğim mesaj budur. İstersen alırsın erilcim, istemezsen de almazsın, kendin bilirsin. Şimdi sevgili erillere geçiyorum. Bakalım eril buradaki dişile ne hissediyor? Kalbinden niyetinler geçenler ne? Bak iki tane ya çifter çifter. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Dişil. Bu adam seninle ciddi düşünüyor zaten. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Eril dişil, eril dişil dedik ya. Burada tam tersi konum da olabilirsiniz. Dinlerken aslında eril benim, yo dişil benim gibi düşüncelerde olabilirsiniz. O şekilde de dinleyebilirsiniz. Bir daha bölmeyeceğim. Şunu da söyleyeyim. Özel danışmanlık almak isterseniz ozgctarot@gmail.com'dan ya da ozgctarot Instagram hesabından iletişime geçebilirsiniz. Devam ediyorum. Diyor ki ben sana iki vakte kadar net bir adım atacağım. Ciddi bir adım atacağım dedi. Ya bakar mısın? Demek ki dişil net olarak isteğini söylerse eril de ona net cevabını verecek. Buradan bunu anlıyorum. O yüzden neymiş dişiller? İçinize atmıyorsunuz. Sınırlarınızı, beklentilerinizi güzel bir şekilde dile getiriyorsunuz. Zaten iletişimin de özü budur arkadaşlar. Tamam mı? İki vakte kadar diyor, eğer tanışmadan duran bir eril varsa karşına tanışacaksınız. Sana bir adım atacak. Seni yemeğe çıkaracak. Ne bileyim, flört ediyorsanız iki vakte kadar sevgili olacaksınız. Bir sevgiliyseniz iki vakte kadar ciddileşecek bu durum. Epeydir sevgiliyseniz iki vakte kadar daha da olaylar ciddileşecek falan filan yani. Bunu söylemek istiyorum. Bir tık seviye atlamak istiyor. Bu niyetinde var. Ve eğer bir çocuğunuz yoksa çocuk isteyecek arkadaşlar. Çocuk istiyorum diyor eril çünkü. Eğer bir evliliğiniz varsa. Çünkü diyeceğiz ki şimdi evliler neden yorum almıyor? Onlara da böyle bir yorum yapmak istedim.
Dediğim gibi sizinle güzel aslında niyeti var erilin. Sadece erillerde dediğim gibi bir Mars sorunu var. İki, enerjilerinde düşüş var. Yani bu enerjilerindeki düşüş çok fazla düşünmeden, mantıklarına çok odaklanmadan kalpleriyle biraz hareket etmeye çalışırlarsa bana kalırsa çok daha güzel sonuçlar alacaklar. Devam ediyorum. İkilemdeyim dedi. Evet, ben de ciddi bir şey istiyorum. Ben de sana adım atacağım. Ama burada arkadaşlar erilin hayatında anne figürü olabilir, baba figürü olabilir, işle alakalı durum olabilir, başka bir kadın olabilir. Mesela bunu da söylemek istiyorum. Bununla alakalı durumlar olabilir. Ve burada ikisini, yani seninle onu, seninle işi, seninle karakteri belki çok özgür ruhlu biri. İkisini bir arada götürmekte zorlanıyor olabilir ve devam ediyorum. Bu sebeple diyor sana sevgimi, ilgimi ve zamanımı hak ettiğin şekilde sunamıyorum dedi. Aslında evet, benim de niyetim ciddi ve ben bir şeyleri iki vakte kadar daha çok yoluna koyacağım. Ama dengem bozuluyor ve bu sebepten. Yemin ediyorum muhteşem konuştu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Dişil için baktığımda istersen bana baba şefkati kadar şefkatli olabilirsin diyor. Yani sen sevgini yansıtabilecek bir adamsın. Ben seni seviyorum dedi. Bak dişil de aslında ılımlı. Yani bunu söylemek istiyorum. Devam ediyorum. Sadece bana gereksiz gurur yapma dedi. Ve ben seni özlüyorum. Ve ben seninle güzel hayaller kuruyorum. Ve ben gerçekten mutlu olduğumuz günleri özlüyorum dedi. Eğer bir yaşanmışlık varsa huzurlu olduğunuz zamanları sık sık özlediğini ve istediğini söyledi. Çat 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 devam ediyor. Ve arkadaşlar dişilde bir yıkım var. Bir yıkım var. Çok net söylüyorum. Ve sevgi daha fazla vermezseniz, ilgi daha fazla vermezseniz, özlediği o durumları daha fazla vermezseniz dişil sizden gidiyor ona göre. Sizi hayatından çıkarıyor ona göre. Büyük bir yıkım yaşıyor. Ve sen de bu yıkımın bir parçası olabilirsin. Artık yoruldum dedi. Artık yoruldum dedi. Geceleri uykum kaçıyor. Mutsuzum, huzursuzum. Ben artık beklemem. Bekleyemem. Kendimin farkındayım dedi bir kere. Yani tamam mı? Her şey eğlenmek değil, her şey cinsellik değil diyor. Total olarak bunu size söyleyeyim. Ve siz eğer buradaki dişile birazcık daha ilgi, birazcık daha şefkat, birazcık daha merhamet vermezseniz arkadaşlar dişil bay bay, yani başka bir şey yok. Evet, hemen erilin eylemine geçiyorum. Şarjım çünkü kapanabilir az.
İşte sen bu şekilde enerji verince bana küskünlük geliyor dedi, uzaklaşıyorum dedi. Hemen aman dişil enerjili dişil ol zaten eril. Bunu istemiyoruz işte biz de. Aslında sen benim için gerçekten sunulmuş bir hediyesin. Ama ben o kapasitede değilim demek istedi. Yani o enerjide değilim dedi. Belki yaşadığı zorluklar falan filan. Ve ben bir şeyleri netleştireceğim istiyorum. Evet, gerçekten bir şeyleri netleştireceğim ama çok fazla mantık sokuyorum dedi. Çok fazla mantık düşününce birazcık zorlanıyorum. Sorumluluk alamıyorum ama bu sorumluluğun altına gireceğim, netleşeceğim dedi. Arkadaşlar aksiyon kısmına bakıyoruz, bakın bu çok önemli. Ve netleştireceğim, ben bu yükün altına gireceğim dedi. Çok güzel ve son bir kart daha seçiyorum. Ve ben sana beklediğin o adımı atacağım dedi. Bak, yemin ediyorum harika cevap. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Hemen dişil neler söylüyor. Artık net bir adım atacağım dedi sana. Bir şeyler havada bende. Ben de bir şeyler havada. Artık bir şeylerin netleşmesini istiyorum dedi. Bakar mısın? Ben de bir şeylerin netleşmesini istiyorum. O netleştirecek, ben de artık netleştirmek istiyorum ve hatta ben artık Allah'tan istiyorum dedi. Seni senden istemeyi bıraktım ben diyor dişil. Aa, dişile bak sen. Ben diyor artık seni Allah'tan istiyorum. Çünkü artık ben de sıkıldım. Ben de bunu aldım ve ben de seninle güzel hayaller kurarken artık benim de buğulanmaya başladı. Acaba olmayacak mı? Acaba sen beni mutlu edemeyecek misin demeye başladım dedi. Acaba beni bir başkası mı mutlu edecek dedi. Ve bir önceki kişiye kafaları ufak ufak gidebilir. Bakın bunu söyleyeyim size. Çünkü dişil artık kendisinin farkına varmış. Kız vallahi bravo size. Bak vallahi alkışlayacağım şu anda. Niye? Çünkü dişilin gelmesi gereken seviye buydu. Bak eriller bana kızmasın, darılmasın. Erilin gelmesi gereken seviyede zaten net bir adımdı. Artık bu sorumluluğu almasıydı. Erilleri de tebrik ediyorum. Tamam, taraf tutmuş gibi olduk. <laughs> Erilleri de tebrik ediyorum ama dişileri şöyle tebrik ediyorum. Artık kendilerinin farkındalar. Artık duruşlarının farkındalar. Artık bolluklarının, bereketlerinin farkındalar. Şöyle 777'yi de yine sizlere göstermek istiyorum. Bolluklarının, bereketlerinin farkındalar. Dişil olmadan eril olmaz arkadaşlar. Tamam, bunun tam tersi de var ama dişil çok önemlidir. Bakın bunu unutmayın. Yani burada bir durum var. Hemen ikisine de birer tane rumi çekeceğim. Eriller için çektim. Dinarların padişahı. Bak oyunum ne muhteşem. Elbisemde olağanüstü güzellikte. Yani arkadaşlar burada diyor ki eril, ben taktik çalıştırıyorum.
Yersen. Hadi bakalım dişil, bunu yer miyiz? Biz yemeyiz tabii. Taktik çalıştırıyor. Bu şeylere gelmeyeceğiz. Yani aslında güzel şeyler yapmak istiyoruz seninle alakalı. Bunu söyleyeyim. Ve dişil gene tüm zarafetiyle ne istediğini söyledi. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındıran. Sen bana sonsuz sevginle gel. Benim kabulümsün dedi. O kadar çok seviyorum ki bu Rumi'yi gerçekten. Hani zaten Mevlana'nın sözleri de buraya yansıtılmış. Gel ne olursan ol yine gel anlamında aslında bunu söylüyor. Bir de ortak gelecek için çekiyorum. Arkadaşlar yıldız kartını verdi. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlapıdır. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yani bu ilişkiyi sevgi, asıl sevgi. Önce kendini seveceksin. Eril de önce kendini sevecek, dişil de önce kendini sevecek. Sonra birbirlerini sevecekler ki ilahi sevgi bu şekilde yayılsın. İnanın ben çok beğendim. İkisini de tak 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 böyle cevaplarını aldığımız için çok beğendim. Eril dişil açılımı bundan sonra yapacağım. Çok etkilendim. Siz de beğendiyseniz hemen aşağıya yorumlarınızı yazın ve nasıl açılımlar istiyorsanız onu da yazın. Beğenmeden de geçmeyin arkadaşlar ki alma verme dengemizde dengeleyelim. Abone de olabilirsiniz. Çünkü böyle tüm videolarımdan anında haberdar olabilmeniz açısından sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın ve aşkla kalın.